Rüyada mantar görmek, aş ve nimet olarak tabir edilirken aynı zamanda hayırsız ve vefasız kişilerle de tabir edilir. Gereksiz işlerin peşinden koşan, kendine verilen emeği ve yapılan fedakarlığı yok sayan, sadece başı sıkıştığında kapıya gelen vefasız kişi olarak yorumlanır. Bu kişi menfaati olduğu sürece insanları arar, sorar, tanır, işini halledip almak istediğini aldıktan sonra kendisine el uzatan kişileri sokakta görse tanımaz. Rüyada mantar görmenin yorumu bu kadar sınırlı değildir. Geniş bir yorumu vardır. Bunlardan bir diğeri de ikinci yorumun tam tersi olarak Kadir Şinas bir fincan acı kahvenin kırk yıl hatırı vardır atasözünü kendine şiar edinmiş vefa, vefalı kimse olarak tabir edilir. Rüyada mantar toplamak, peşin sıra gelecek müjdeli haberler, birbiri ardından yaşanacak mutluluk verici olaylar ve alınacak olan pek çok kısmet anlamına gelir. Rüya sahibi için çok bereketli olacak bir dönem geliyor demektir. Rüyada mantar pişirmek, deva bulmak ve dertlerden uzak, uzaklaşmak şeklinde tabir edilir. Aynı zamanda rahata ermeye ve afiyetle kalmaya delalet eder.